Selamünaleyküm. Hey dostum. Benimle balığa gelmek ister misin? Ben birazdan balığa gideceğim. Gelmek istersen beraber gidelim. Ne dersin? İki tane kamış aldım yanıma. Biri spin, biri surf. İstediğini sen kullan. Bütün masraflar benden. Ben birazdan çıkıyorum. Bekliyorum. Demem, demek istediğim çok arkadaşım var. Onlarla gidemediğim için ben de böyle bir şey yaptım. Öyle bir video çekeceğiz ki hep yanımdaymışım gibi, seninle balık, balığa gitmişim gibi konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Balık tutacağız. Tutabilirsek tabii. Senin şansın. Bende yok şans. Senin şansına balığı tutacağız inşallah. Güzel bir video olması dileklerimle. Başlıyoruz.
Evet, şimdi seninle yüz altmış kilometrelik bir yol yapıyoruz. Yaklaşık yüz altmış kilometre falan gideceğiz. Ee, tabii bunu her zaman çekecek, yüz altmış kilometre çekecek, yüz altmış kilometreyi çekecek değilim. Ee, ama güzel bir yolculuk olsun inşallah. Yavaş, işte seksenle gidiyoruz. Rüzgar çok var. Ee, arabayı yeterince sallıyor. O yüzden sürat yapmıyoruz. Zaten sürat felakettir. Arkadaşlar, e, lütfen yollarda sigara içmeyelim. Sigara içip de izmaritlerini yere atmayalım. Allah muhafaza, görüyorsunuz. Türkiye'nin her tarafı yavaş yavaş yanıyor. Yavaş yavaş değil, baya baya yanıyor. Geçen en son işte Çanakkale'miz yandı. Yüreğimiz yandı. Bursa'mız yandı. Yüreğimiz yandı. İnsancıklarımız, hayvancıklarımız telef oldu. Yandı, şehit oldu. O yüzden lütfen biraz bazı şeylere duyarlı olalım. Gittiğimiz kamplarda ateş yakmayalım. Ee, sigara atmayalım. Atarsak da söndürüp de atalım lütfen. Şimdi arkadaşlar yaklaşık yüz altmış kilometre yol yapacağız. Ee, gittiğimiz yer Balıkesir Erdek'in bir köyü. Oraya gidince ben size e, tam yerini söyleyeceğim. Ee, yem götür almadım. Yemim yok. Çünkü oradan pat pat çıkaracağım. Kumla, kumun içinden e, solucanımızı çıkaracağız. Bunu da inşallah size göstereceğim. Nasıl takılıyor, e, nasıl kullanılıyor, nasıl yakalanılıyor, nasıl bulunuyor. Bunların hepsini size tek tek orada göstereceğiz. İnşallah. Bize hayırlı yolculuklar. Ee, gittiğimiz köyde ilk önce bir düğünümüz var. Düğüne gidiyoruz inşallah. Düğünümüzü atlatalım. Ondan sonra balığa zaman ayıracağız.
Evet. Hadi bize hayırlı yolculuklar. Bir şey istersen bak arkadaşım, bir şey isterse canım söyle, çekinme. Ee, petrol ofislerinde durup alabiliriz. Haydi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, şu an Karacabey'e geçip Bandırma yoluna doğru gidiyorum. Ee, yaklaşık yetmiş beş kilometre falan kaldı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş derken biraz hızlanmışım, yüz kilometreye bulmuşum. Aman abi, aman. Müthiş bir rüzgar var. Belki sesim gelmiyor bile size. Yani e, ağaçları görüyorsunuz, yatmış hepsi. Gerçekten acayip bir rüzgar var. Arabayı zapt etmek çok zor. O yüzden lütfen, lütfen arkadaşlar. Özellikle Bandırma tarafından gelen araçlar çok var. E, millet tatilden dönüyor herhalde. E, o yüzden lütfen arkadaşlar şu an e, herkes yavaş gitsin. Aman abi. Bir daha dünyaya gelmeyeceğiz. Lütfen. O yüzden lütfen arkadaşlar hepimiz çok dikkatli olalım. Rabbim bizi korusun. Evet arkadaşlar, şu an Bandırma'dan çıkıp Erdek yoluna döndüm. Birazdan ileriden Tatlısu kavşağı var. Tatlısu Çatrağı'ndan Tatlısu'ya dönüş yapacağız. Ee, oradan sonra üç dört tane köy geçip nasip olursa inşallah avlak yerimize varacağız. Şimdi sen videonun başında dedim ya, senle beraber gidiyoruz. Sen de benimle gidiyorsun ama hiç konuşmuyorsun be ya. Hiçbir masrafın yok. Ya insanlar şu petrole girelim, bir su alalım, bir karnım acıktı, şuraya yaptık. Böyle, böyle olursa çok güzel olur ya. Evet, şu an e, denizi görüyorsunuz. Denizde o güzel bir çalkantı var. Evet, evet. Deniz güzel. Bakalım hayırlısıyla inşallah yem toplayıp da bol yem toplayabilirsek tabii. Güzel bir gece bizi bekliyor. Hadi hadi iyisin, sayemde güzel bir gece geçireceksin ha. <laughs> Bakarsın balık tutarız. Tutamazsak da hiç sıkıntı değil. Sayfanın ismi neydi? Balık tutamayan oltacı. Evet. Denizi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an Erdek yolu üzeri. Ee, birazdan Tatlısu Çatrağı'na gidiyoruz. Buradan düz gidince Erdek tarafına gidiyorsunuz. Yaklaşık bir kilometre, bir şey üç kilometre sonra bir çatrak var. Tatlısu'ya dönüş var. Ben oradan gireceğim. O yolu takip edip dağa tepe tırmanacağım. Sonra tekrar e, sahile ineceğim.
Arkadaşlar yani görüyorsunuz değil mi? Bak yüz altmış kilometre yol yapıyorum. Sizi götürüyorum, gezdiriyorum, yedireceğim, içireceğim. Lütfen ya. Çok zor değil. Abone olalım. Lütfen. Bak masraflar benden dedik. Haydi basın şu aboneliğe.
Tatlı suya gelip çay içmemek olmazdı. Müthiş bir çayı var. Şiddetle tavsiye ederim. Her geçişimde içerim. Güzel bir kahvesi var. Şurada bir köprü var. Köprüyü geçer geçmez ilk kahve. Şöyle çay bahçesinin karşısı. Tea Garden yazıyor. Tatlı Su Tea Garden tam karşısında. Şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Aracım da burada.
Evet arkadaşlar. Burası değil. Burası da bir mera ama hatta çok güzel bir mera. Şu an deniz çok çılgın, güzel. Tam levrek havası dedikleri gibi. Ama burası değil. Onun gibi daha geride iki tane, üç tane koy vardı. Ee, az kaldı. beş kilometre civarı falan kaldı. İnşallah ee, köyümüze az sonra varıyoruz. Gayet çok virajlı yalnız arkadaşlar. Yani e, buraya gelecek olan <laughs> bu virajları göze alması lazım. E, bayağı bir virajlı yol. O yüzden yavaş gidiyoruz ve e, yavaş gittiğimiz için yol uzun sürüyor bayağı. Yaklaşık iki buçuk saat civarı falan sürüyor. iki iki buçuk saat. E, o yüzden e, ve dikkatli gidiyoruz arkadaşlar. Çok dikkatli gitmemiz lazım. Çünkü karşıdan da bazen çok nadir de olsa araç geliyor. Bu yüzden biraz meşakkatli bir yol. Haydi bakalım. Köyden artık bir dahakine köyden bağlantı yapacağız. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Dünyanın sekizinci harikasını birazdan göreceğiz hep beraber inşallah. Evet, şu virajı da alalım. Adıyla, sanıyla geliyoruz. Geliyoruz. Evet, şu evin güzelliğine bak. Tüm dünyanın en güzel evi sayılır. Harika bir manzarası var. Tüm deniz, Marmara Denizi ayaklar altında. Kaplıdağ arası, Yarımadası'nın en güzel yeri.
Gençler. Evet, düğün var. Bugün biraz kalabalık bu taraflar. Ve evet, buradan işte işte aşağısı ve Ballıpınar. Ballıpınar! Türkiye Cumhuriyeti'nin en güzel, en leziz, en sakin, en huzur veren yeri. Hele ki hafta içi. Aşığım buraya arkadaşlar, aşığım. Muhteşem bir yer. Halkı da çok iyi. Bakın az sonra gizli kamerayla çekim yapacağım. Ee, siz de göreceksiniz. Muhteşem bir köy halkı var. O kadar misafirperver, o kadar yürekli insanlar ki. Şaşırıp kalacaksınız yani. Ballıpınar arkadaşlar. İzmir Erdek Ballıpınar.
üç yüz metre sonra çatalın solundan devam edin.
Evet. Şurada bir güzel deresi var. Dere azı güzel bir balık yapıyor buralar arkadaşlar. Güzel derken yani
Çatalın solundan devam edin. Ardından hedefinize ulaşacaksınız.
evet işte işte Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçmiş en güzel yeri. Hadi bakalım araba koyacak yer bulabilecek miyiz? Evet, geldik. Düğün yemeği ve turşu. En sevdiğim dörtlü. Çorba, pilav, nohut, patates ve turşu. Bana afiyet olsun.
Sonra bizim çocuklar tartıştı.
Evet.
Kendi kendilerine yok sen yalanlalık yapıyorsun, yok sen yalanlalık yapıyorsun gibi kelimeler oldu.
Avlak yerim burası. Bunlara da yiyeceğim. Buradan atış yapacağım. Şöyle açığa.
Biz dedi gidiyoruz.
Burayı deneyeceğim bu akşam.
Ya ne gitmesi, daha yeni geldik.
Daha önce iskeleden atıyordum.
Yapmayın etmeyin. Bu bırakın dedim yani.
Ondan önce şu en sondaki
Ulan hadi ya o gidecek dedi ya ben gideceğim dedi.
binanın önünden atıyordum.
Olmaz dedim, hadi o zaman toplanın dedim, hep beraber gidelim.
Bu, bu sefer buradan deneyeceğiz bakalım.
Ya o olmaz. Ya olmaz ama beraber geldik.
Ya nasip. Evet. Şimdi ilk önce Allah'ın emrini bir yerine getirelim. Allah nasip kısmet ederse namazımızı eda edelim. Ondan sonra
Şöyle arabanın arkasındaki bölümden. Orası kumluk bir yer. Oradan e, kum böcek toplamaya gideceğiz. Tabii tutabilirsek, yakalayabilirsek bakalım. Ama önce Allah'ın emrini yerine getirelim. Evet arkadaşlar, bir on beş yirmi tane kadar toplayabildim. Belki daha az. Dediğim gibi yani tek elle olmuyor. Siz de gör. Ancak e, iki elle yapabildim. Göz, e, böyle sahillerde dalganın kuma değip geri gittiği yeri kazın. Onun altından böyle pat pat dediğimiz kırmızı bir şey çıkıyor, solucan çıkıyor. Ee, bütün balıklar onu çok seviyor. Siz sahil yere gidiyorsanız, eğer böyle kumluk bir yerde avlanıyorsanız onu deneyin. Muhakkak çok güzel av yapıyor. Yani avınızı beleşe getirebilirsiniz. Bugün yemler bayağı pahalandı. Yazık günah yani, üç yüz beş yüz lira yem parası veriyoruz. üç tane beş tane iki tane bir tane balık alıp geliyoruz. Yaptığımız masraf haddi hesabı yok. O yüzden ben bu boru kurdunu değil de şey, patpatı daha çok tercih ediyorum. Daha verimli. Almayan balık yok. Levreğinden tut mırmırına kadar, istavrite kadar hepsi çok seviyor. Deniz kumluk alanda dalganın vurup geri gittiği yer, böyle ıslanan kumu yaklaşık bir karış kadar kazın. İçinden e, böyle parmak kadar incecik, daha hani işaret parmağın yarısı kadar kurtlar çıkıyor. Az sonra gösteririm bunları da size. Şu an kumun şurada, kumun altında. Ee, biraz sonra takarken görürsünüz siz de zaten. Takılışını göstereceğim. Ee, gece çok güzel fosforlu parlıyor. Ee, bütün balıkları cezbediyor. Şiddetle tavsiye ederim. Arkadaşlar dediğim gibi daha olta atmadım. Köy halkı burada. Düğün e, daha başlamadı. Şu an yemek faslındalar. Yemek yiyorlar. Atacağım yer şurası. Kamışın birini buraya dayayacağım. Birini buna dayayacağım. Yaklaşık otuz kırk metre atacağım. Ee, şurada dere ağzı var. Dere ağzıyla denizin birleştiği alanına doğru. Orada güzel yapıyor balık. Daha önce iskelet, iskeleden şu ağ, ağını oradan atıyordum. Yaklaşık seksen, yetmiş seksen metre yani şu civarlara atıyordum. Şimdi artık buradan inşallah deneyeceğim. Evet arkadaşlar, pat pat dediğim varlık bu.
Şeyden çıkardım şimdi. Kumdan çıkıyor bunlar. Böyle canlı gördüğünüz gibi. İğneye çabuk, e, iğnede yalnız sıkıntı. İğneye geçirirken biraz sıkıntı. Çok dikkatli geçirmek lazım. Patladığı zaman hiçbir şey fayda etmiyor. Şu ağız aksamından yavaş yavaş takıp e, suyunu çıkartmadan geçirmek lazım. Şey gibi düşünün. E, ne demek, neydi onun adı? Ha, siz anladınız onu ya işte. Kafam dalgın. Ya arkadaşlar ben aslında buraya aslında ben buraya iki kişi, yani tek kişi gelmeyecektim. Ee, yalnız gelmeyecektim. Ama moralim biraz bozuk. Ee, kendimi dinlemeye geldim. Balık bahane, her şey bahane. Şurada kendimi unutmak için geldim. O yüzden e, biraz kafam hakikaten çok dalgın. Yani sürçülisan edersem affola. Lütfen kusuruma bakmayın. Kafam başka yerlerde. Ee, İnşallah bakalım. Onu, o stresi atmaya geldim. Allah'ın izniyle. Biliyorsunuz biz balıkçıların tek stres atabileceği yer burası. O yüzden burada stresimizi atalım. Hep beraber. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir tane taktım. Gördüğünüz gibi e, iğnenin ucu hafiften dışarıda olursa çok güzel olur. E, dört numara Owner iğne kullanıyorum. Bunu ben Çin'den, Temu'dan getirttirdim. Owner'ın delikli iğnesi dört numara. Kodunu tam bilmiyorum. Eğer balık tutarsam evden e, şeyinden size numarasını da söyleyebilirim. Çok güzel bir iğneymiş. Şiddetle tavsiye ederim. Olay bu. Bu şekilde yapacağız. Nasip bakalım. Birazdan bir arkadaşım daha katılacak. O da Çin kurdu getirecek. Ee, inşallah bu güzel, bu gece güzel bir av olacak. Evet, kamışları attık, bekliyoruz. Bir iki ufak, bir iki ufak vuruş geldi ama şimdilik yok bir şey. Hava çok güzel. Manzara on numara. Şu güzelliğe bak ya. Zil vurdu. Evet, ufak ufak oynuyor. Hadi oğlum. Bas bakayım.
Şurada da bir arkadaş atıyor. İnşallah onunla çakışmayız. Vuruş olursa ve balık olursa yine dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, güzel bir minekop aldım. Ama çok yutmuş. O yüzden nasıl çıkaracağım bilmiyorum. İçinde şeyi görüyorsunuz. Oraya kadar gitmiş. Maalesef çıkaramayacağım onu. Üzüldüm. Üzüldüm. Öldü, ölecek hayvan. O yüzden alıkoyuyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada heyecandan veya uzun zamandır video çekmemekten dolayı ee, video çekmeyi unuttum. Güzel bir mırmır aldım. Av devam ediyor. Saat on iki. Sabaha kadar devam. Evet arkadaşlar. Saat on iki. Ee, bu sörf koymuşum. Sörf koymuşumda daha hiç vuruş gelmedi. Yemleri yeni tazeledim daha. Bu spin kamışı. Her iki balığı da bununla aldım. kırk gram atarlı. Ee, üzerinde kırk gram var. Takımlarım ikili. Ben üçlü takım yapmıyorum. Çünkü üçüncü yem bence ziyan, zarar. En güzeli ikili takım. Hem yemden tasarruf, hem işçilikten, iğneden, şundan takılma riski daha az. O yüzden ikili takım yapıyorum ben genellikle.
Bekliyoruz. Şu an e, yavaş yavaş e, e, saat on ikiyi beş geçiyor. E, yavaş yavaş e, deniz de duruluyor. E, ilk geldiğim çal-, çalkantı yok. Şimdi kırk gram kurşun olduğu için e, geziyor biraz. O yüzden, o yüzden biraz sıkıntı yapıyordu. E, durması gerçi balığı zayıflatacak ama e, bakalım, nasip. Her şeyde bir hayır vardır. Arkadaşlar Ballıpınar evet güzel yer. Çok güzel. Çok sessiz, sakin. Bakın şu an kimsecikler yok. Sa- saat dokuz buçuktan sonra burada hayat ölüyor. Yavaş yavaş işte yarın için hazırlık yapmaya gelenler oluyor falan filan. Hafta sonu diye. Ee, onun dışında pek kalabalık olmuyor burası. Hele hafta içi hiç kimse olmuyor. Çok sevdiğim bir yer. Geçen geldim ben burada on gün kaldım. Ee, o kadar rahat ettim ki. Çok güzel deşarj oldum. Şiddetle tavsiye ederim. Buralara gelin arkadaşlar. Ha, balık yönünden kısır. Yani öyle on tane, yirmi tane, beş, sekiz tane yirmi balık tutacağım diye, diye gelmeyin. Burada tek tek iki tane, üç tane, bir tane, yedi tane e, tutabilirsiniz. Olabilir belki ama yani öyle şov yapacağım, yok şöyle olacak, böyle olacak diye gelecekseniz buraya gelmeyin arkadaşlar. Burada öyle balık yok. Ama şöyle diyeyim size, akvaryum gibi. Yani e, ne balığı istiyorsun kardeşim? Levrek. Burada levrek de var. Çinekop da var. Lüfer de var. E, kırlangıç da var. Karagöz görmedim şimdiye kadar. İspari hiç denk gelmedi. E, mırmır zaten kumluk alan, mırmır bayağı var. E, minekop var. E, dediğim gibi yani kırlangıcı da gördüm burada. Minekopu da gördüm. Vatoz da gördüm. İri vatozlar da var. Geçen bundan iki hafta önce benim şu iskelenin ucunda atmıştım mamunla. İri mamun takmıştım. Oltayı suya gitmekten son anda kurtardık. Çok iri bir balık çekti. otuzluk misinamı çıtır çıtır kopardı. Yani öyle balık da var. Ama saatlerce vuruş almadığınız da oluyor. O yüzden kafa dinlemeye birebir kafa dinlemek istiyorsanız, ee, sakince bir yer arıyorsanız ailenizle çadır kurabileceğiniz yerler var. Ben mesela iskelenin hemen yan tarafına kurmuştum çadırımı. Şu, İskelenin hemen yan tarafına. Bak o taraf çok kısır. O yanda balık hiç yok. Yani oradan atıyordum devamlı. Ee, burundan da o yana attım. O yandan alamadım. Burundan sol köşede kayalıklar var. O tarafa doğru atarsanız orada belki e, balık yapma ihtimali var. Ama ben gündüz hiç olta atmadım. Çok sıcaklara denk gelmiştim o zamanlar. O yüzden hiç atmadım gündüz. Ee, gece de burada oturduk, şey yaptık, muhabbet ettik arkadaşlarla falan filan. Ee, pek gecede hani çadırımın yanı, önünde attım olta. O yüzden pek balık alamamıştım. Son bir, bir gün, bir iki gün şeyden, e, iskelenin ucundan attıydım. O zaman almıştım balık. Yani daha önce söylediğim gibi yani şu ağların olduğu yerden atmıştım. Oradan almıştım balık. Onun dışında pek balık alamadım. Ee, şurada en sonda balık kadınlar kooperatifi var. Yani en son binalar kadınlar kooperatifi. Burada buranın kadınları e, yiyecek içecek üzerine güzel bir yer açmışlar oraya. Ee, orada kadınlar kooperatifinin önünden çok iri mırmırlar aldım daha önce. Ee, yine çok iri balıklar kaçırdım orada. Ne olduğunu bilmiyorum, görmedim. Kamışımı o yani neredeyse kamışımı kıracak vaziyete geliyordu kamışım. Bir de duyduğuma göre en sonunda e, mezarlığın orada e, yine bir dere ağzı var. Ufak ince bir dere var orada. Oradan yine balık alıyor, alınıyormuş ama ben oraya hiç gitmedim. Çok köhne kalıyor. <coughs> Bir de biz e, camiye yakın işte burası camiye yakın, e, tuvalete yakın falan filan. E, lavabo var, ellerimizi yıkama su var. O yüzden burayı tercih ediyoruz. Ama e, buraya gelip de olta atmak isteyen arkadaşlar bana bir şekilde gerek Instagram'dan gerek YouTube'dan gerek e, Facebook'tan ulaşabilirler. E, noktasına kadar yardımcı olurum. Nokta adres veririm yani. Haydi bakalım. Bekliyoruz. Rastgele. Saat iki. Maalesef tek kuruş bile yok. Bekliyoruz. Birazdan toplayıp yatacağım. Sabah altı, altı buçuk gibi kalkıp tekrar sabah suyu deneyeceğim. Nasip bakalım. Bugünlük yeter. Bir minikop bir mırmır. Allah bereket versin. Buna şükürler olsun.
Evet. Koca Ballıpınar benim. Kimsecik yok. Tek başımayım. Şimdi arabama gidip yatacağım. Sabah görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet. Evet, saat on iki. Av bitti. Gündüz hiçbir şey olmadı. Evet, ufak tefek vuruşlar oldu. İspari aldım bir tane. Ufak tefek şeyler oldu ama maalesef balık yok. Bir de birkaç arkadaş geldi yanıma. Onlardan onlardan utandım biraz. Video çekemedim. Bu ilk videom sayılır. Biraz sıkıntılı oldu. Bir dahakine inşallah kameramı getirip tripodumu getirip daha güzel çekimler yapacağım. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.